Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün tekrardan koşmalı bir oyun oynayacağız. Ama amacımız burada oyun oynamak değil arkadaşlar. Şimdi sınavlarım bitti, artık videolar gelecek. Her gün bir tane çeker miyim bilemiyorum. Ama iki günde bir tane video garanti olacak. Mesela bu videoyu izledikten sonra yarın video gelecek. Evet, gelecek. Öyle. Başka yani Valorant'ı devam etmeyi düşünüyorum. Bir tane daha video gelecek ama o sürpriz yani. Onu sürpriz olarak öyle yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Nasıl başka? Bir tane oyun gelmiş Roblox'a. Onu oynayacağım. Onu zor modunu da oynayacağım. İki mod var diye biliyorum. Bir kolay, bir de şey zor. Öyleymiş. O yüzden öyleymiş. Yani başka Roblox'ta oyun önerin bana. Ben gerçekten ne oynasam diye düşünüyorum. Yoksa mesela ben video çekecekken düşünüyorum böyle bu video olur mu diye yani. Öyle. Roblox daha çok gelecek yani. Nedense öyle. Minecraft'ı çekmeyi düşünüyordum. Onu da bir bakacağım. Bilgisayarımda olabilir mi? Çekebilir miyim diye bakacağım. Büyük ihtimalle Roblox Survivor gelir. Ama şu anlık gelir mi bilemiyorum. Aa, ben özellik mi aldım? Yo. Garip. Neyse. Şöyle oyun başladı. Bir saniye dur. Aa, ben de diyorum ya, bu çok farklıymış. Tamam, bu öbür hesabımdaymışım. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu oyun gerçekten ben bayağı sarıyor bence bu oyun. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Güzel oyun. Oh, enayi. HS yer öyle. Allah. Oha ya. Gitar neymiş? Ben gitar alacağım arkadaşlar. Oyunda gitar var bak işte, bak ya şimdi uçuracak ha. Ben otomatik olarak uçamadım. Aha, iksir. Bu iksir içince daha fazla hasar yiyormuşuz.
Neyse arkadaşlar yani. Arkadaşlar Valorant'ta bayağı aim'imi geliştirdim söyleyeyim. Şu an plat, diamond adamları vurabiliyorum. Ama HS'ye vurmaya fazla alışamadım. Yani mesela tek kafa adamın kafasından sıkamıyorum. Burayı oğlum. Öyle. Öl lan, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Kaç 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 kaç. Oh, öldüm. Abi arkadaşlar bu ne ya? Bu oyun çok güzel de bazen çok sık sarmıyor yani. Aha, yer mi değişti? Yer değiştiyse ben alırım. Evet değişmiş. Koş koş koş. Hadi bakalım. Biri öldü garanti. Hadi bakalım. Tamam, ben şu alanın içindeyim. Şunu alayım. Harbi oğlum burada dayanamıyoruz ki. Oo. Adamlar her şeyi sıkmış. Kaçayım. Şu köşe iyi mi? Bence iyi. Enayi. Ah vallahi çıktım. Ben de burayı istiyordum. Biraz zaman. Şöyle atalım. Şunu alalım. Şunu da aşağı atalım. Öldü herkes orada. Şöyle. Hayır, yanlış at. Neyse, kit var bende sonuçta. Aha, hepsinin canı gidiyor. Şunu da vurayım. Oo. Dur. Şöyle yukarı çıkmanın yollarına mesela bu oyun yorumlara yazın arkadaşlar isminizi. Ben sizinle bu oyunu oynamak istiyorum. Gerçekten güzel. Yayın açacaktım arkadaşlar. Artık yayınlara başlayacağım. YouTube'da açacağım. Bir de Twitch. Size söylerim topluluk bölümünden yazacağım başlayacağım zaman. Yazın özel değil tabii ki de. Başlayacağım. Aha, burası iyi. Bir şey diyeceğim. Oranın yukarısı yok ki. Oo, bana salmıyorlar. Ben şu köşeye pusacağım. Dur. Bunu yapanlar var bak. Bu güzel taktik. Şunu alayım. Alamadım neyse. Neyse arkadaşlar. Valorant'ı çekeceğim. GTA 5 çekecektim unuttum. Lan helal bir adam. Allah yerim belli etti. Birazcık aksiyonlu olsun ha. Özelmek ki. Aha. Her türlü ben birinciyim arkadaş. Çünkü orada zehir falan. Onlarda baya puan aldım.
Biraz hız. Şöyle al. Al koç. Neyse. Gördün mü ya? Çok iyi bu oyun ya. Bence bu oyun aslında hak ettiği oynamalar vermiyor. Mesela bıçak top daha çok oynuyor. Neden acaba ya? Adamların falan yani aslında bıçak top da daha iyi aslında. <sighs> Ne bileyim arkadaşlar. Bir önce ya, neyse boş verin. Çok da tamam. Bu hesabı arkadaşı, bu hesabı bayağı da girmiyor. Yani şöyle bu hesapta bu oyuna girmiyordum aynen. 5000 liram var, ne alabiliyorum 5000'e? Dur bak güzel şeyler var. Ha, gitar alacaktım değil mi? Gitara para biriktirelim. Bu videoda alabiliriz herhalde. Bakacağız. Belki bir maçı keserim, bilmiyorum. Şöyle yap. Dur. Şöyle aynen çok uçuyor bayağı. Şöyle o baga girdi. Tamam, bu topu alacaktım. Şu iksiri at, bunu al. Hayır. Ya alamadım büyük ihtimal. Ya bu ortam arkadaş, bu ortadan bıktım ya. Hiç güzel değil ki yani. Diğer haritalar daha iyi bu arada. Dur dans. Aa, unuttum bunları. Ha, bunları unuttum bu arada. Allah, ben çok da dans Botlar mı? Tamam. Botlarsa güzel. Şöyle atıyoruz bir tane. Bir tane de ben birinciyim tabii ki de. Kim birinci olacak? Oha, ağaca çıktım. Kendimi nasıl patlattım? Allah, çıkamadım ağaca. Medkit. Aşağı atacaktım şunu. Çok kolay oyun. Şunu al bak. Şunu al. Şöyle. Bak bu taktikleri unutmayın. Bak. Bu ne Allah aşkına? Aha, çok güzel bir zıplama. Ya ağaçta duramıyor muyuz? Ağaçta duramıyoruz herhalde. Lan zıplayamıyorum ha. Tabii ki de kill alırız biz. Dur. Ha. Tutmadı. Hızlanalım biraz. Allah, kendi arkadaşımı mı aldım ben? Oğlum niye çıkamıyorum ben? Pardon, pardon. Allah. Oy, killer geliyor ortalıktan. Oğlum bu nasıl beni? Ben daha fazla kill aldım ama. Kill'e bakmıyorlar herhalde. Hasara bakıyorlar.
Böyle çıkalım. Ha, tamam. Bunu severim. Şunu şöyle koyalım. Kaç. Kaç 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 kaç. Garanti bir kill. Oğlum şimdi kill. Burada duracaksın ki anca öyle kill yersin. Adam nasıl benden önde hala? Adam hala önde benden. Sen kendin işledin. Allah kastı oyun. Oğlum ne var burada? Aha. Kill sayısına gel oğlum. Farka gel. Şunu atarsam. Şimdi arkadaşlar dur. Nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi oyun kastı oyun. 300 tane kill aynı anda gelirse tabii kasar oyun. Bak taktik şu. Direkt dibine doğru atacaksın ama yok. O kadar bomba atarsın tabii kendini öldürürsün. Neyse. Oha fark. Adam fark açtı. Nasıl? İmkansız oğlum o kadar tabii. Ölürsem oyunda. Bir tane zehir gelse yine alırım ha. Gel. Tamam oyun bende. 300 tane kill tekrar gelecek. Ay niye gelmiyor bu 300 kill? İzin vermiyorlar ki oğlum. Aa, bug'a bak ya. Bak şunla 1-2 kill alsam yine yeter mi? Yetmez. Aha. Bomba geldi, iyi. Ortaya attık da buna. Aha yine kill geldi. Allah oyun kastı, oyun kastı. Mızrak istemiyorum ben. Zehir istiyorum. Zehir ver bana. Ya neyse bu da işe yarar. Ah birinciliği o baya fark açtım. Her şeyli kill alıyorum. Burada kayarak yok, kayarak kastı. Baya fark açtık ya ondan. Tamam kitle bitirek oyunu hadi. Kitle bitirdim. Bitti. Kaç para verecek acaba? 2000 vermesi lazım. Neyse birinciyiz zaten de. Dur haritayı seçek. Tepenin kralı o kadar yok, tepenin kralı. Tamam. Bakayım. Ha, para etmiyor ki ya. 200 lira lazım. Neyse 200'ü de buluruz. Ha bak bu zehir bak. Ben bunu istiyordum, vermedi bana zehir. Bana içecek verdi. Ama yine kasıyor ki bu oyun.
Aha. En kötü mod geldi ya. Ben sevmiyorum. Aha, şunu ekleyemedim. Tamam, şimdi oldu. Topla bayağı iyi vuracağım hepsini. Harita güzel ama. Taktikleri bilirseniz mesela kayıp da zıplarsanız bayağı 300 metre bayağı atıyor. Aa, öyle bir şey yokmuş. Tamam. Saldırarak puan alacağız. Tamam. Biliyoruz modu. Başlangıç güzel verse keşke. Ha, güzel. Ben ne güzel başlangıç verdi bana. Şunu atıyoruz ilk öncelikle de. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Bomba artı kaç. Tamam. Bu bomba yakalanacağız ama tabii ki de biz hızlı kaçabildiğimiz. Aha, en sevdiğim bayağı puan alacağız. Kimse yakalanmaz ki. Bot olsa yakalanır. Aha, yakalanan oldu lan. Ne oluyor? Kendi şeyime yakalanmam da yani. Birinci bayağı fark açmış ki bize. İki kat, bizden iki kat önde şu an. Oğlum bir dursanız ya. Oğlum ölmeme istiyor bunlar. Ben anladım. Al molotof. Molotofumu da bir aha yediler. Bunu tutturursam yok ya, tutturması zor ya. Aha zehir. Nasıl zehirle vuramadım? Ben ne anladım? Aha vurdum. Bir kez vurdum. Baksana fark açtı bize. Hoş. Uyarı geldi. Uyarı ne alaka? Uyarıyı kapatmam lazım. Ha, tamam. Oğlum. Bana killer nasıl geliyor? Bana killer geliyor ortadan. Bozuldu. Geçti mi? Ha geçti, tamam. Tamam. Aha. Bak bu top çok iyi de. Şey ya. Tutturması zor. Yani o kadar sekiyor ki. Aha bir tane daha geldi. Şöyle atarsam. Yerden atacağım. Mantıklı. O adamı öldürsem bayağı puan alacağım. Bayağı bayağı. Ama adam öldü ki ya. Ha. Ben nasıl öyle attım? Oğlum benim şeyim ama şu top bir çıksa. Aha zehir. Kimseye de yakalanmıyor ha. Yedi mi? Dur. Oy! Double kill attım lan orada. Göremedim ama öyleydi.
Neyse atmadığım iyi. Şöyle zıpla. Bunu yapacaktım. Lan benim topumu çaldı. Canım az ha Allah. Ne yapacağız? Şöyle koşup da. Aha top bak. Şunu yerden atacağız. Şöyle aynen öyle tamam. Kendi topumu yedim herhalde. Dur şunu bir atayım. Canım az. Aha top. Şu topları atak da. Şöyle topumuzu atalım. Şu top B2 şey yedir. Şöyle atalım. Şu an birinciyiz. Can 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 can. Can can. Şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Bak bak bak, bir de dans ediyor. Al bakalım, yiyin şu dansı. Oo, ben bayağı fark açmışım arkadaşlar. Bitti oradayım. Şunu da şunu öyle bitiriyorum oynama. Hayır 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 hayır, kaç. Tamam, bombamı iyi çekelim. Enayiler. Headshot. Oğlum ya dürbünlü bir şey yok ki. Dürbünlü olsaydı o şey ne, mızrak. Mızrak neyse. O zaman işe yarardı bak. O zaman. Oy, topumu nasıl yediler. En çok buraya geliyorlar diye. Allah Allah. Bitti. Tamam arkadaşlar, şimdi mızrak diyorum. Gitarı kullanacağız. Ha, birinciyiz her zaman. Biz birinciyiz. Şimdi bakıyorum. Vahas bu ve bot, tamam. Bence bu ikisi çok iyi. Bayağı kill alacağız. Tamam. Oy 7000 yaptı. 7000'e bir şey yok ki oğlum. Değil mi? Aynen. 9000 hiç. Ve açıyorum. Bunu neye taksak hepsi iyi bu arada. Bence mızrak yok. Mızrak da çok iyi bazı konularda. Ama bu da iyi. Bu da bunu kullanmasak ya. Bence de ya. Çok da gereksiz yani. Tamamdır. Zehir zaten hiç kaldıramayız. Böyle iyiyiz arkadaşlar. Şimdi bütün botları öldüreceğiz. Tamam. Şimdi ilk önce lan oyun biz bismillah ya, daha başlamadı oyun.
Bir tane gitar verse deneseydik ya. Ha, top. Bak bu topu şöyle kullanıyorlar. Bunu tam böyle ortalara doğru atacaksın ki iş. Topu şöyle atalım. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Rahatız. Yedi onu. Ha, zehir. Şu zehiri şöyle atalım. Oğlum bir yavaş. Şunu alalım da. Oo, neyse bak bizim şey çalışıyor. Şöyle sektirerek. Ha, gitar. Bismillah. Ana, gitarı kullanamadım şaka gibi. Gitarı kullana kadar 15 saat sürüyor şaka gibi. Şöyle arkadaşlar, gitar iyiydi aslında. Yani mesela yani şey ya. Doğru, canın fazlayken kullanılır. O doğru da. Şey oğlum, şu bossların doğduğu yere şunu alsaydım. Oo, tam yani tam zamanlamasını tam yapıyorsunuz. Şöyle top. Bence güzel top. Bak gördün mü? Bir tane de atıyorum. Bir tane de şundan atıyorum. Acil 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 acil. Bana bir şeyler verin. Ha, zehir. İşime yarayabilir aslında. Şöyle bir zehir atma deneyi. Tam orta diye böyle. Gitar ver bana. Gitar ver bana. Gitar. Gitar. Şunu sektireyim. Burada çıkar. Ya orada nasıl çıkıyor ya? Oy, güzel bir zehir. Bak buraları oy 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 oy. Of of of, killere gel killere. Nasıl yemedi? Çok sekiyor, çok sekiyor. Seke seke kill alıyoruz. Aha. Güzel bir bomba. Of of, killere gel. Bir tane de gitar olsa denesek gitarı ya. Hadi. Eyvallah zehir için de. Zehir istemiyoruz. Ama şu zehir. Şuraya çıkarsam. Çıkamadık ya. Haydi babuş.
Nasıl oğlum? Ya gitar ver bana, gitar. Ben ne yapayım arkadaşlar, gitar ver, deneyeceğim. Zaten dünyanın killini aldık. İzle. Tak lak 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 lak. Kill konusunda eyvallah, biz iyiyiz kill. Ha. Ha, gitar. Şimdi burada gitarı patlatıyorum. 15 kişi bana dalıyor, nasıl patlatacağım? Ah be, gitar gitti ya. Neyse, bitti zaten. Gitarı da biliyorsun. Neyse, gitarı da bir dahaki konu. Son kill'i de şöyle alıyorum. Alamadık ki. Allah, alamadık son kill'i de. Tak tak. Ben ikinci miyim? Ya. Neyse, ikincilikle bitiriyoruz bu maçı da. Lop. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Videolar iki günde bir tane video garanti geliyor. Gelmezse de illa shorts gelir. Yani gelmezse bile. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.